Bu bey kontrol edecek. Bu bey kontrol edecek.
İyi yapmışsın, ben de öyle. Hücre lazım oldu bizim de ona verdiler kan.
Kutucuğa bakalım, mavi kutucuğumuza. 6 Newton'a, diğeri 4 Newton. Yönler? Dolayısıyla ne yapmamız gerekiyor dengeleme güç kuvvetimizde? Çıkarmamız gerekiyor. Bakın R eşittir F2 eksi ne demiş?
6.
Hemen kutucuğun altı.
1,5 ay önce Gazipaşa Ortaokulu olarak kan bağışı kampanyası düzenlemiş olduk. Öğrencilerimizin çalışmaları, velilerimizin, sivil toplum örgütlerinin kampanya süreçleri doğrultusunda yoğun bir katılım oldu. Dün kampanyamızı gerçekleştirdik ve 510 velimiz kampanyamıza başvuru yaptı. Bunlardan 240 tanesi kan bağışı kampanyasında bulundu. 238 yine velimizin de kök hücre bağışı gerçekleşti. Bu kök hücre bağışlarında iki velimizin kök hücre eşleşmesi iki çocuğumuza uymuş oldu ve çocuklarımız 2 yaşlarında kız çocukları. Bu anlamda bizi ayrıca mutlu etti bu durum. Öğrencilerimiz arasında farkındalık oluşturmak, velilerimizin kampanya sürecimize yoğun ilgisinden dolayı dün tüm kan bağışı olayımızı gerçekleştiremedik. Hafta sonu kan bağışında bulunamayan velilerimizle beraber yine bağış sürecimiz devam edecek. Tabii kan bağışımızı cazip hale getirmek için kan bağışımızı hayırsever velilerimizin bağışlarıyla beraber aldığımız 3 bisiklet ve en çok bağış toplayan sınıfımıza da pizza ödülüyle daha cazip hale getirdik.
Bu anlamda çocuklarımız yoğun gayret sarf ettiler ve bu şekilde güzel bir farkındalık oluşturduk. Gazipaşa Ortaokulu olarak velilerimize, hayırsever velilerimize, katılım gösteren velilerimize ve bu şekilde bize destek olan sivil toplum örgütlerine ve çocuklarımıza teşekkür ediyorum.
Gazipaşa Ortaokulumuz ile Kızılay arasında yapılan işbirliği protokol kapsamında kan bağışı kampanyası düzenlenmiştir. Bu kampanyaya öğrencilerimizin velileri, öğretmenlerimiz, milli eğitim çalışanları canı gönülden destek vermişlerdir. Bu kampanyanın düzenlenmesi esnasında vekalet ettiğim İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Ali Doğru ile İnegöl Kaymakamımız Sayın Eren Arslan'ın büyük katkıları vardır. Kendilerine bu anlamda çok çok teşekkür ediyoruz. Herkesi kan vermeye davet ediyoruz.